Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle ve yanımda Miraç var. Bugün sizlerle Stick War Legends'ler hileli oynayacağız. Gir kanka. Abi bu gerçek Stick War Legends'ler hileli değil bu.
Hileli oğlum.
Değil. Bir sadece APK yazmıyordu abi. Ha aynen hileli arkadaşlar, yanlış söylemişim.
Arkadaşlar sandığımıza bakın istiyorsanız. Böyle abicim.
Colette 4. Aç onları da kanka.
Hayır abicim. Arkadaşlar turnuva atacağız. Hatta sizi sevdiğimiz için. Ne oynayacağız?
Ha kanka bir dakika. Abi bugün ne yapacağız biliyor musun? Otur kanka, bir ver elime. Bak sandıkların bir sürü var ya. Gel kanka buraya otur, buraya otur. Arkadaşlar bunları da bir ekleyelim. Bugün ne mi yapacağız? Sandıklardan Graf'ın çıkana kadar sandık açacağız sıra sıra. İlk sen aç kanka. Ay.
Ya. Bizi de hileli oğlum, bize ne ya? Heh. Heh. Grafın yani tek de çıkar ki.
Sen açtın bunu.
Bak.
Ay.
Evet.
Ben de şu, tek ben açıyorum. Hadi, hadi güzel bir şey. Grafon çık, hadi grafon. Abi çıkmadı. Sen de.
Benim elim uğurlu.
Oo, ben de. Evet arkadaşlar açıyorum. Açtım.
Kesin çıkmadı ha. Çıkmadı oğlum.
Ne çıkmadı. Sen de kanka. Oo güzel çıktı.
Onda güzel.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar gittikçe güzel şeyler çıkıyor.
Senden bundan çıktı. Hadi ya. Bir grafon çık ya.
Zor çıkacak arkadaşlar sanırım.
Al kanka. Bu senin. Hadi. <gasps> Oh! Abi ya.
<laughs>
Ben hiç böyle şanslı değilim ya. Bak.
Benim elim uğurlu abicim, bana ne kardeş.
Arkadaşlar bunu biliyoruz.
Lan!
Grafon çıkmayacak. Bunu biliyoruz. Tamam, grafon çıkmayacak.
Size ama ne alacağız arkadaşlar?
Ve grafon alıyoruz arkadaşlar. Bastır kanka.
Ya dur lan.
Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Yeter kanka, yeter.
Arkadaşlar bug yedi.
Sıra sıra oynayacağız.
Mikrofon alacağım bir sürü arkadaşlar.
İlk ben oynayayım mı kanka?
Oğlum bana ne ya? Benim sıram değil miydi Clash Royale'de?
Ne?
Benim Clash Royale'de sıram değil miydi?
Bu Clash Royale mı?
Değil ama sıram yok.
Arkadaşlar önceki videomuzda 222 tane almışız. Şu altın kalkancı. Bakın istiyorsunuz. 300. Biraz daha alayım onu.
Onlar çok güçlü.
Evet arkadaşlar onlar tek atıyor sanırım. Yok tek atmıyor. Arkadaşlar onlara bunlardan basıyorsunuz ya, kule 300 vuruyor. O kadar güçlü yani değil mi?
Kanka hadi lütfen bir şey yapacağım ya. Hemen vereceğim.
Arkadaşlar videomuza geçiyoruz.
Tamam.
Geçtim.
Evet. Geldik arkadaşlar. Hazır mısın?
Ben oynayayım.
Grafın... Lan bir dur. Elime verdim. Hemen vereceğim zaten. Vereceğim. Arkadaşlar burada taktik ne biliyor musun? Burada taktik bu.
Ha tamam ver alayım.
Hayır.
Bekle abicim alayım ne yap?
Ya da hep onlardan basma ya. Bırak bırak. Onlardan hep basma ya da grafın bas. Elit bas. Elit bas biraz.
Ya yardır işte ya arkada. İyi sen de yardır.
Tamam bu senin sıran. Bırak bırak. Tamam bu kadar yeter. Atak yap. Atak yap. Bu kadar yeter. Yeter bu kadar.
Adam altını etti lan. Bu ne oğlum?
Grafın o. Kuleden büyük he. Onun kulesinden büyük.
Bizim grafın mı?
Evet.
<laughs>
Bak. Bak görüyor musun? <laughs>
Oğlum grafınlar gelmeden.
Kuleyi yıkın kanka. Kuleyi yık. <gasps> Kaç. Abo. Ve bu da kaçma. Bir kere vuruyor.
Oha! Arkadaşlar grafın geliyor. Arkadaşlar.
Böyle böyle kalsın.
Bak arkadaşlar teke tek teke tek bak. İyi izleyin teke tek.
O grafın kazanıyor kanka, boşuna uğraşma. O grafın kazanıyor. Ya da hepiniz saldırın ya.
Ya hepimiz değil abi.
O grafın kazanıyor mu ben? Ay, o grafın kazanıyor Miraç.
Saldırın lan.
Ağzına sıçtı senin.
Onun canına bak, benim canıma bak.
O seninki daha az.
Yok iki daha az. Oo sıçtım lan grafın. <laughs>
Bu senin sıran lan. Bundan sonra benim sıram gelecek.
Bu ne?
Bunu da oynayacağım.
Ama ben de biliyor musun?
Abi.
Abi.
I will end this for the Order Empire.
Bakın arkadaşlar bizim gerizekalı kadar ne? Var ya bizi bir görmüyor mu takım? Arkadan. Kap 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 kap.
Ta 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 ta. Böyle oynatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Geçirdi.
Dur şimdi oynatayım ya. Baba grafına bak. Büyüklüğü görüyor musun?
Var ya dik düşeli bizim kuleye kadar gelirdi ha.
Ben de kanka.
Allah abicim.
Ben de aynısını oynayacağım. Dur bir dur lan.
Oynadı oynadı oynadı.
Tamam dedim zaten.
Dedim zaten. Neyse arkadaşlar oynuyoruz.
Stay behind me. I'll take care of this. I'll take care of this.
O da bin tane mor bastı.
Gold is great. Gold is great. For Inamorta. Gold is great.
Baba arkadaşlar sese bakın. Mumine Monta.
Stay behind. For Inamorta. Gold is great. Gold is great. Gold is great. Gold is great. I'll take care of this. For Inamorta. Stay behind me. Gold is. I'll take care of this. For Inamorta. Stay behind me. I'll take care of this. For Inamorta. Stay behind me. For Inamorta.
Bu kadar yeter mi lan?
Abi sen grafiği duymuyorsun ya. Tek atarım.
Hı-hı.
Gold is great. Gold is great.
Kanka olduğunu bilmiyorum.
Stay behind.
Ona basınca ne olacak?
For Inamorta. For Inamorta. Stay behind. I'll take care of this. For Inamorta.
Mesela nasıl çıkalım artık? Bunu
Stay behind. Stay behind. For Inamorta. For Inamorta. Gold is great. Gold is great. Stay behind me. For Inamorta. Stay behind me. I'll take care of this. Attack. Defend.
Moina Monta. Moina Monta. Altı. Moina Monta.
I'll take care of this. For Inamorta. I'll take care of this.
Miraç. Miraç.
Miraç nerede?
Attack. Defend. Archidons, fire! Archidons, fire! Archidons, fire! Gold is gold is gold is great. Stay behind for Inamorta.
Ha. Senin mi bu? He? Bu kimin? Bak. Gel. Bak çok az epik yani çok az var ya bunda. Bundan çok az var diyorum lan.
Man the forest. Defend.
İzle şimdi çok az yok aslında bak.
Attack.
Bak şimdi. Moina monta, moina monta. Wow.
Archidons, fire!
Basacağım basacağım ben şakasına diyorum.
Attack. I will end it for the Order Empire!
Empo'ya geliyor. Bak tam tam basmayacağım. Bak basmayacağım. Ne olacak merak ediyorum. Basmıyor.
Kendisi vuruyor.
This ends
Oo. Bak kanka sen bu bölümü Bilmiyor. Tamam yendik yendik tamam yendik. Sana bu bölümü göstereceğim ama sen oynayacaksın, sen oynayacaksın. Ben sadece, sen de iki kere oynayacağım bak. Ben son bir kere oynayacağım, sen de iki kere oynayacaksın. Bak şimdi.
Bu bölümde bu...
Bunu bilmiyorsun. O bölüm. Bak, ölüm ve anlaşma. Adı. Ölüm ve anlaşma. Bir tane de. Ha bak, ben sen de iki kere oynayacağım ben bunu. Sen de iki kere.
Hayır!
Al. Sen adam D'ye basıyorsun.
Hayır! Bizim kuleyle aynı. Bizim kuleyle aynı. Yani bunu değil değil mi?
Bu çok güçlü, sen bunu bilmiyorsun.
Lan! Kim yönlendiriyor beni?
Bu yönlendiriyor. O çünkü adamları hareket ettirebiliyor. Hiç o gitsin zaten kuleyi yıkacağız, sen o gitsin o gitsin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim artık. Bay bay arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.